Arkadaşlar Duma'ya giderken Hariciye Bakanlığı'na arkadaşları gönderdim. Dedim ki gidin bilgi verin. Biz oraya ilmî bir meseleyi mübahase için gidiyoruz. Mutlaka gelsinler, elçilik bizimle beraber olsun. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milletinin propagandasını yapmaya gidiyorum. Tabii sevgili arkadaşlar, Allah inandırsın. Gittik, elçilikten hiçbir kul yok. Belki dedik izin aldılar, Duma'da bizi karşılayacaklar. Orada da kimse yok. Duma'da bir tarih yazılmıştır arkadaşlar. bin dört yüz elli üçün karşılığıdır bu. Şimdi nefisleri haset edip çatlayanlar istese de istemese de bu gerçeği kabul edeceklerdir. Bu işin şakası yok. Ne diyor bakın ne diyor? Lisiçkin bana ne söyledi? Biz batıyorduk, bizi ayağa kaldıran sen oldun. Gel lütfen Sibirya'ya gidelim, gezelim, bize proje hazırla. Orasını gör. Ben Anadolu'ma geldim, oraya proje hazırlayacağım. Var mısınız? Var mısınız? Ve bunlar tabii konuştuk. Putin hemen benim konuşmadan sonra danışmanını gönderdi. Baştan sona kadar konuşmayı izlemiştir. Teşekkür etti ve dedi ki bir ülkenin kalkınması için şu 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 şartların olması lazım saydı benim modeli. Bu modelde de bunların tamamı var. Onun için ben bu modelin tamamını Rusya'da uygulayacağım. Sevgili arkadaşlar, bu devrim değil de nedir? Nerede bu hain basın? Nerede bu yayın? Nerede bunlar? Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, şimdi iktidar, sen çöküyorsun yahu. Seni Türkiye'de kurtaracak bir tane el var, iki tane yok. O da başın eli. Tamam mı? Ancak seni o kurtarır. Ehli Beyt'in nefesi seni kurtarır. Bunu çok iyi bilesin.
Yok yeni anayasa yapacak bilmem ne. Bırak o havaları be kardeşim. Yeni anayasa, sen bugünkü anayasayı daha dün yapmadın mı ya? Eski anayasa seksen ikiden hangi bir şey kaldı? seksen iki anayasasından hangi şey kaldı ki bunu kaldırıp yenisini bunun yerine getireceksin? Hiçbir şey kalmadı ki. E üniter yapıyı inkar edeceksin. Türk milleti kelimesini sıra, sileceksin. Ya kendini yok edersin kardeşim. Bırak bu hikayeleri. Bu, bunlar rüya. Bunlar rüya. Türkiye'yi batırmak isteyen adamların rüyasıdır. Sayın Başbakanım lütfen ayık. Elinin tersiyle bunları kov. Sana düşen vazife bu. Evet arkadaşlar. Şimdi ben e, tezin içine girsem <laughs> bir saat iki saatte anlatamayız. Dört buçuk saat Duma'da bunu konuştuk. Dört buçuk saat. Ben diyorum ki gelin arkadaşlar inadı bırakalım. El ele verelim, Türkiye'yi bu badireden kurtaralım. Tekrar ediyorum, ben bu işi biliyorum. Hayır bilmiyorsun diyen varsa topunu, hepsini toparlasın bir araya gelsinler. Onlar bir taraf, bu fakir bir taraf. Kaldı ki benim burada yetiştirdiğim bir sürü arkadaşım var. Ne batıya muhtaç oluruz, ne şarka ne garba. Allah'ın izniyle tek bilek tek yürek olarak geçmişine sahip çıkan büyük bir millet inşallah Türkiye'nin tekrar gündemine gelir diyorum. Bu saate kadar bizleri takip edip gönlünüzde misafir ettiğiniz için ekranları başında seyredenlere de ve hem de sizlere saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.